Ya Türk futbolu bu konuda bir bataklık.
Sezon.
Ve üzücü bir şey söyleyeyim. Önce 3 Temmuz, sonra pandemi derken çok seyirci kaybetti Türk futbolu. Antalya Beşiktaş maçını gördün mü?
Evet.
Bomboş. Ulan nasıl bomboşum? Beşiktaş gelmiş lige. Ama işte Beşiktaş'ın durumu bu.
Bütün hepimizin,
Beşiktaş benimle ilgili saçma sapan açıklama yapacağına <clears throat> kendini mi toparlasın?
bütün insanımızın, bütün spor dünyasının neyden utanması lazım biliyor musun?
Söyle.
Hafta sonu maçları kim yayınlıyor? Yayıncı kuruluş yayınlıyor. Saat 5. Anadolu'da bir şehrin takımında Süper Lig. 77, 78 değil mi? Bir de 79'a geç. Bak 77, 78'de biz varız. 79'da İngiltere var. Biz bundan utanmamız lazım.
İnanılmaz bir şey.
Hatta ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bugün Acun Ilıcalı'nın mücadele ettiği Hull City takımı var ya, o lig.
79'da maçlar müthiş. Championship.
O ligde takımlar var ya, takımlar. Şimdi bugün Fenerbahçeli'ye sor, Galatasaraylı'ya, Beşiktaşlı'ya, Trabzonlu'ya, Ankara Güçlü'ye, Hataysporlu'ya de ki mesela şu takım o ligin alt sıralarında. Bu takım mı büyüksün, sen mi büyük? Der ki bunlar kim der ya? Sen Manchester City mi bu? Evet, Manchester City kadar adam sezon başında kombinesini satıyor. Herif maça 5 dakika kala geliyor hocam, 60 bin kişi. Bak şampiyon Hull City değil ya.
Hull City değil mi?
Hull City'nin ligindeki takımlar.
Tabii.
Altlara in ya, altlara.